Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan özdeşlikler ve önemli özdeşliklerle ilgili kendi yazmış olduğum açık uçlu soruları çözmeye devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, yukarıda verilen cebirsel ifadenin özdeşini yazınız demişiz. Şimdi burada arkadaşlar şurası ne? İki terimin farkının karesi. Nasıl yazıyorum? A kare eksi birincinin karesi ikisinin çarpımının iki katı 2ab. İkincinin karesi b kare artı 4ab. Buradan arkadaşlar 4ab'den 2ab'yi çıkartırsam ne olur? Artı 2ab kalır. Çünkü bu daha fazla. Artı b kare. Şurada da ne var? A kare. Bakın a kare artı 2ab artı b kare. Bu neyin açılımıdır? A artı b'nin karesinin açılımıdır. Evet. İkinci sorumuz. Yukarıda verilen özdeşliğe göre A artı B'nin değeri kaçtır? Dikkat edin, bir çıkarması bir toplaması var. Yani bir toplama bir çıkarma. Nasıl yazıyoruz? Birincinin karesi yani 36 x kare eksi 25 y kare eşittir ax kare. Bakın ax kare ax kare eksi by kare. Şimdi burada arkadaşlar x'in karesinin katsayısı a kaç? 36, b kaç? 25. Şimdi bazen öğrencilerimiz burada b'ye eksi 25 diyor arkadaşlar. Şimdi burada eksiler eşitliğin her iki tarafında olduğu için b'ye sadece 25 kalıyor. Bize diyor ki a artı b ne yapar? 6 5 daha 11, 3 2 daha 5, bir de elde 6 61 yapar. Üçüncü sorumuz ifadesinin özdeşini yazınız demişiz. Şimdi burada arkadaşlar ne yapıyorum? Birincinin karesi yani 9x kare. İkisinin çarpımı 6xy, iki katı ne? 12xy. Bakın burada iki katını asla unutmayın. Eksi olduğu için birinci aralığımız eksi, ikinci aralığımız artı olacak. 2y'nin karesi nedir arkadaşlar? 4y kare. Evet. Dördüncü sorumuz aşağıda verilen ifadelerin özdeşlerini yazınız demişiz. Şimdi bu ne arkadaşlar? İki kare farkı. Neyin karesi? 3'ün karesi. Hemen buraya yazıyorum. 3 eksi x çarpı 3 artı x. Burada 25 nedir arkadaşlar? 5a'nın karesi. Bir üstteki ile aynı mantık. 5a eksi 36b'nin karesi 6b'nin karesi. 5a eksi 6b, 5a artı 6b.
Evet. Diğeri 4x kare arkadaşlar neyin karesi? 2x'in karesi. 25 neyin karesi? 5'in karesi. 2x eksi 5 çarpı 2x artı 5. Şimdi burada ben hep eksileri önce yazdım. Yani böyle bir kural yok. İsterseniz önce artıyı sonra eksiyi de yazabilirsiniz. 1 bölü 9 neyin karesidir arkadaşlar? 1 bölü 3x. Mesela burada önce artı yazalım. Artı 1 bölü 7y. Bunu artı yazdığım için öbürünü ne yazmak zorundayım? Eksi yazmak zorundayım. 1 bölü 3x eksi 1 bölü 7y. Evet. Sonuncusu 16x kare neyin karesidir arkadaşlar? 4x'in. 81 neyin karesidir? 9'un. Çarpı 4x artı 9 şeklinde yazıyoruz. Evet. Beşinci sorumuz aşağıda verilen cebirsel ifadeleri özdeşleriyle eşleştiriniz demişiz. Şimdi arkadaşlar okumuzu alalım. Evet, A artı B'nin karesi birincinin karesi A kare artı 2AB artı B kare olması gerekiyor. A kare artı 2AB artı B kare. A kare eksi B kare bir eksili bir artılı yazılır arkadaşlar. A eksi B, A artı B. A artı şunu yazalım. A eksi B'nin karesi birincinin karesi eksi ikisinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. A artı 2B'nin karesi arkadaşlar hangisidir? Şudur. Bakın birincinin karesi ikisinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. A eksi 2B de şudur arkadaşlar. Bakın A artı 2B ile A eksi 2B'ye dikkat edin arkadaşlar. Aynısı, sadece birinde şu ilk aralıkta eksi var. Diğerinde ilk aralıkta artı var. Sonuncusu da arkadaşlar iki kare farkı. 2A'nın karesi, B'nin karesi, 2A eksi B, 2 artı B şeklinde yazılır. Altıncı sorumuz. X eksi y 6, x kare artı y kare 40 ise x çarpı y'nin değeri kaçtır demiş bize. Şimdi burada arkadaşlar böyle bir ifade verilince her iki tarafın karesini alın hemen. Birincinin karesi ne olur? X kare. X'inin çarpımının iki katı 2xy. İkincinin karesi y kare. 6'nın karesi ne yapar? 36 yapar. Şimdi buradan diyor ki bize x kare ile y karenin toplamı 60. X kare ile y karenin toplamı pardon 40. 60 nereden çıktı? 40. İse x çarpı y'yi soruyor. Şimdi 40 burada dursun. 36'yı bunun yanına eksi 36 diye getirelim. Eksi 2xy'yi de karşıya 2xy diye getirelim. 40'tan 36 çıkarsa 4 eşittir 2xy. Buradan 2'yi bölü olarak gönderirsem x çarpı y ne yapar? 4 bölü 2'den 2 yapar.
Evet. 7. sorumuz A artı B 10, A çarpı B 15 ise A kare artı B kare değeri kaçtır demişiz. Şimdi burada arkadaşlar hemen yine iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. 10'un karesi ne yapar? 100 yapar arkadaşlar. Her iki tarafını da almak zorundasınız. A çarpı B kaçmış? 15'miş. Tabi burada iki katı var. 2 ile 15'i çarparsam 30 yapar. 30'u eşitliğin öbür tarafına eksi 30 olarak gönderiyorum. 100'den 30 çıktı. 70 kaldı. Burada da arkadaşlar A kare artı B kare kaldı. A kare artı B kare eşittir 70 diyoruz. Şimdi burada A çarpı B 15 vermişti ya. 15'i 2 ile çarptım 30. Karşıya gönderdiğim için burada gitmiş oldu. Evet, 8. sorumuz. Bakın bir önceki soruyla aynı mantık. Hemen ne yapıyorum? İki tarafın karesini alıyorum. A kare artı 2AB artı B kare eşittir 8'in karesi nedir? 64. Burada A çarpı B kaçmış? 12'ymiş. Hemen 2 ile çarpıyorum. 24. Karşı tarafa gönderdim. Eksi 24. 6'dan 2 çıktı. 40 kaldı. Burada da A kare artı B kare kaldı arkadaşlar. A kare artı B kare eşittir 40 diyoruz. Evet. 9. sorumuz bir şekilli sorularımızdan arkadaşlar. Yukarıdaki şekil karelerden oluşmuştur. Yani bunların her biri kareymiş arkadaşlar. Verilen kenar uzunluklarına göre kırmızı bölgenin alanını veren cebirsel ifade kaç santimetre karedir demişiz. Şimdi burada arkadaşlar burası x eksi 4 ise karenin bu kenarı da x eksi 4'tür. Burası x artı 4 ise burası da x artı 4'tür. Çünkü şekil karelerden oluşmuştur diyor. Yani bu üçü de kareymiş. Şimdi bu ikisini toplarsam kırmızı karenin bir kenarını bulurum. Yani x eksi 4 ile x artı 4'ü topluyorum. Artı 4 ile eksi 4 gideceği için ne kalır? 2x kalır. Kırmızı karenin bir kenarı 2x'miş. Alanı diyor. Alan neydi? İki kenarının çarpımıydı. Yani 2x çarpı 2x veya bir kenarının karesi de diyebilirsiniz. 4x kare yapar. Bizden istediği cevap 4x karedir diyoruz. 10. sorumuz yine bir şekilli soru arkadaşlar. KLMN karesinin her bir kenarından 2 cm mesafede ABCD karesi çiziliyor. Bakın her taraftan 2 cm. Verilen bilgilere göre ABCD karesinin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi karenin bir kenarına A demiş arkadaşlar. 2 cm buradan 2 cm de buradan giderse ne olur? A'dan 4 cm gitmiş olur. Aynı mantık bu kenar için de geçerlidir. Çünkü içindeki de kare. ABCD karesi çiziliyor diyor. Verilen bilgilere göre ABCD karesinin alanı diyor. A eksi 4'ün karesi diyebiliriz.
Şimdi burada ya da a eksi 4 çarpı a eksi 4 de diyebilirsiniz. Aynı mantık. Birincinin karesi a kare eksi birinci ile ikinci çarpımının iki katı 8a artı 4'ün karesi 16. Bizden istediği cevap budur arkadaşlar. 11. sorumuz A artı B 15, A çarpı B 25 ise A kare artı B kare değeri kaçtır? Şimdi hemen ne yapıyorduk? Şurada her iki tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani 2AB, ikincinin karesi. Benim size tavsiyem şu: önemli özdeşlikleri ezberleyin. 15'in karesi nedir arkadaşlar? 225. 15 çarpı 15. Evet. A kare artı B kare değerini soruyor. A çarpı B 25'miş. Buraya ben ne yazıyorum? 25 yazıyorum. 2 katı olduğu için ne oluyor? 50 oluyor. Karşıya 50 eksi olarak atıyorum. Yani çıkartıyorum. 5, 12'den 5 çıktı 7, 175. Burada ne kaldı? A kare ve B kare kaldı. Yani A kare artı B kare eşittir 175 diyoruz arkadaşlar. Evet, 12. sorumuz bir kenarı A santimetre olan kareden bir kenarı B santimetre olan kare kesilip çıkarılırsa geriye kalan boyalı bölgenin alanını veren cebirsel ifadeyi yazınız demişiz. Şimdi burada arkadaşlar bir kenarı A ise alanı ne olur? A kare olur. Bir kenarı B ise alanı ne olur? B kare olur. Şimdi bundan bu çıkartılıyormuş. Bakın çıkarılırsa diyor. Yani A kare eksi B kare. Bunu nasıl yazıyorduk? Bir eksilisini bir de şu B arkadaşlar. Bir de artılısını yazıyorduk. A eksi B çarpı A artı B şeklinde. Evet, 13. sorumuz. Yukarıdaki şekil karelerden oluşmuştur. Bakın yine kare oluşmuştur ve kenar uzunlukları şekil üzerinde verilmiştir. Verilenlere göre mor bölgenin alanını veren cebirsel ifadeyi yazınız demişiz. Şimdi burada arkadaşlar şekil karelerden oluşmuş ve mor bölge istiyor. Ne yaparız? Büyük karenin alanından iki tane küçük karenin alanını çıkartırız. Büyük karenin alanı 2x eksi 1'in karesidir arkadaşlar. Yani bir kenarının karesidir. O da ne yapar? Şöyle yazalım. Birincinin karesi 4x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4x. Bir de ne var? İkincinin karesi artı 1. Bundan neyi çıkartacağım arkadaşlar? X kare. Bunun alanı x kare. Bunun alanı x kare. Yani 2x kareyi çıkartmak zorundayım. Çünkü bana mor bölge istiyor. 4x kareden 2x kare çıkarsa 2x kare eksi 4x artı 1 şeklinde kalır. Şu cevabımız budur arkadaşlar.
Evet, 14. ve son sorumuz, aşağıda verilen cebirsel ifadelerin özdeşlerini yazınız demişiz. Şimdi arkadaşlar iki terimin farkının karesi, birincinin karesi yani 9x kare. Eksi olduğu için buraya eksi yazıyorum. İkisinin çarpımının iki katı 2 kere 3 6, 2 ile çarparsam 12x artı ikincinin karesi 4 yapar. Biri iki terimin toplamının karesi x kare. İkisinin çarpımı 6x toplarsam 12x. Bakın bu ikincinin karesi 6'nın karesi 36 yapar. Şimdi bu ikisi arasındaki fark şu arkadaşlar. Eksi olursa ilk ara eksi oluyor. Artı olursa hepsi artı oluyor. Buna dikkat edin. İşaret bizim için önemli. Bu da iki kare farkı nasıl yazıyorum? Bir eksilisini yazıyorum. X eksi 2y çarpı x artı 2y. Burada da bazen öğrenciler 4y yazabiliyor. 4y değil arkadaşlar. 4y karenin karesi 2y'nin karesi. Şimdi bunda iki kare farkı ama 5 bir şeyin karesi değil. Onun için ne yapmam gerekiyor? Bakın bu son örnek güzel bir örnek. Kök 5 eksi x eksi kök 5 pardon kök 3 eksi y çarpı kök 5 x artı kök 3 y şeklinde yazılır. Yani bir şeyin karesi olmadığı için kare kökünü alarak yazmak zorundasınız. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konu içerisinde yer alan konulardan özdeşlikler ve önemli özdeşliklerle ilgili açık uçlu soru çözümü yaptık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.